Tahribi vücut değil abi. Tahribi vücut değil.
Evet değil.
Tahvili vücut. Onu verip bunu alıyorsun yani.
Tahvili vücut. Evet ya. Allah Allah.
Yani eskiyi verip yeniyi alıyorsun abi. Kampanya var ya, eskiyi götür yeniyi getir.
Allah Allah. Hatta bir tane götür iki tane alıyorsun.
Baki abi öyle mi? Abi öyle mi?
<laughs> Masamın içinde bir defter var. Getirir misin?
Faniyi bakiden arıyorsun.
Bak şimdi. Allah. Onu alıp onu verip onu alıyorsun. Fani veriyorsun Allah'a veya işte satıyorsun. Altın söz değil mi?
Evet.
Allah Allah. Allah ne hoş bir şey ya. Allah tatlı bir şey ha. Sevince böyle acayip oluyor. Bak Allah'ı şu anda ruhunuz Allah'ı seyrediyor. Kulağın görmesi biliyorsunuz farklı. Gözün görmesi farklı. Burnun farklı, dilin farklı, elin farklı değil mi? Bu da görmektir. Ustad diyor ki ben bunu Van Kalesi'nde gözümle değil kulağımla görüyordum. Efendim kulağımla değil gözümle işitiyordum diyor. İşitme. Arkadaşlar şu anda sizdeki rahatlık var ya böyle. Ulvi, ulvi hal böyle lezzet, surur neşe. O latife-i Rabbani Allah'ı araladığını gösteriyor. Allah onaylıyor sizi.
Elhamdülillah.
Bundan daha büyük bir servet, devlet olur mu?
Yok.
Şu anda bir zevk yok mu?
Var.
Şu anda o zevk veya namazda Elhamdülillahi Rabbil Alemin veya bir derste veya bir kitap okurken tatlı bir hal. Allah diyor ki şu anda senin açıyı aralıyor. Halinde memnunum ha. Onun alametidir. Ha, Latife-i Rabbani Allah görürse böyle sükunet olur. Ama kör olası cehalet görmeyi şekle ve renge indirgediğimiz için bu halimizi de görme olarak kabul etmiyoruz. Çanak anten uyduyu gördüğü zaman gözüne bak bakalım çanak antende film var mı? O televizyonda böyle gözüküyor. Ama çanak antenin gördüğüne şüphemiz yoktur. Gözü mü var? Uyduyu görmüyor mu? Hatta çatıdan bağırıyor. Biraz çevir çevir. Olmadı falan. Görmedi çanak diyor falan. Bak o da görüyor. Çanak, uydudan haşa misal. Allah çanaktan misal. Latife-i Rabbaniye televizyon kutusundan maksat bedendir. Programı ruhtur vesaire. Bak tak oraya yansıtıyor. Uyduyu oraya taşıyor. Allah taşıyor sana ya. Bundan daha büyük şey olur mu? İyi ki Allah var elhamdülillah. Allah var, problem yok.